Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Soğanlarım kurumuş. E, kurumuşken dedim, hepsi kurumamış, biraz yaş. Kuruyan yerlerini alıyorsun, yağmur yağarsa, ıslanırsa o zaman çabuk çocuklar. Ben de şöyle kuruyanlarını şöyle yaş olduğu zaman kazarsak olmuyor. Ee, o zaman çocukluğa veriyor. Bir de yağmurda ıslanmayacak. Hemen dedik onu kazan. Kurularını.
Yaşları duracak mı?
He, onları biraz bekletmemiz lazım. Biraz yaş, çok az yaş. Şu evin gölgesi ya. Ondan. Şöyle nasıl güzel olduğunu soğanlarım. Geçen, he, geçen sene hep pazardan aldıydım.
Şey bir de acı da değil. Tatlı. Burada kalmış.
Ha, vardı da. Babam diyordu gece kazıyorsun yarısında. Bayağıdır kazıyorum ben onu. Kur'an kursu başlamış da.
Ha.
Tarladan geldikçe azar azar kazıyorsun.
Soğanı yaralama.
Yaralamamız lazım. Bak yaraladım. Olursa çürür. Yaraladıklarımı ayırıyorum galiba. Karıştırmıyorum içine. İşte kökü kuruduğu zaman insan nerede olduğunu bilemiyor, biliyor musun?
Çok doldurmayın. Bunu bir dökem gele. Sırtım alayım. Çok doldurursam kaldıramam.
Ben alıvereyim.
Alırım alırım ben. Şöyle dökeyim. İbrahim. Semizotu vardı şuralarda. Geçen gün çapaladıydım. Keşke çapalamasaydım. Bir şey yapardık. Semizotundan. Turşu.
Diğer şurada bahçede yok mu?
He, orada küçük büyümedi. Büyüsün de.
Güzel olmuş ha.
He, bu sene bir güzel oldu.
Şunun, şunun büyüklüğüne bak.
Hmm.
Bıçağım vardı burada benim.
Elle başına geçti.
Bıçağım.
Şuradaydı ya. Orada bir yerdeydi yani. Şimdi vardı.
Ha burada. Burada. Şurada azıcık kuru var. Sen onu getir bana. Ben şunun çöplerini köklerini alayım. Az bir şey kuru var. Şunu yaraladım. Yaralıları ayırıyor.
Onları yeriz.
He, onları yeriz.
Nohut olmayacak mı?
Olur olur. Olursa bize büyütmelik olacak o az da. Seyrek çıktı. Nohut çok çabuk hastalık bulan bir şey biliyor musun?
Hmm.
Ee, bak orta hastalık bulmuş ama bize büyütmelik var iyi. Sene yeter. <laughs>
Var mı burada bacı?
Aa, yok orada kuru var bak beş altı tane. Ondan kere öte yan yaş. Yaş olunca çürür. Bunu sereriz. Kış boyunca yeriz. Olmuyor pazardan alma. Şöyle şuralardan alırız pürlerini. Şöyle.
İki el arabası var herhalde.
Herhalde var. Hani abin götür dedi, götürmedi.
Var orada.
Var mı? He, pazardan almıştı. Ben oğlum niye aldın sen dediydim. O da bilmiyormuşmuş olduğunu bizim bu sene. Şöyle yaralamışım, yaralama o. Yaşlar ayrı. Yağmur mu yağacak? Bulutlar böyle hemen kabarık kabarık oluverdi.
Yağış yok, sıcak olacak. kırk bir kırk iki. Cuma günden sonra, iki gün sonra.
Yaz anne.
Tohumunu alacak mı şeyin baklanın?
He Alçın.
He?
Alçın.
Ona şey diye burayı çapa motoruna çapalayan bir. Otun tohumu dökülmez.
Patatesleri.
Patatesler de kazan. Patatesler de kazacağım şimdi.
Kazarız onları. Kızartma yapacağım bir gün de.
Onlar da gazla. Ee, burayı çapa motoruna bir çapalayayım.
Ha. Semizlik var anne yine nohudun diplerinde.
Tamam, işimize yarayacak. Eç koyuyor bizim küçük değil mi?
Sirkenin tohumu dökecek biliyor musun? Tohumlanmış.
Kavunlar güzel olmuş baba.
He?
Kavunlar güzel olmuş.
Ha iyi indirik ya.
Sıcakta bozulur mu?
Yoksa susar işte. Bir kere sulayacak olur da. Sıcakta bozulur. Yine de olacağı olur onun, sen merak etme, yeriz. Ne kadar olur.
Yiyecek kadar olsun da. Ha? Ha, çok iyi.
O, o taraf daha iri.
Aşağı mı?
He, orası kurumadı, iri olduğundan işte.
Baksana. Tamam.
<coughs> Çok şükür ya Rabbi.
Da yaralamışsın hep.
İrileri yaralamış, ayırdım ha buraya. Yeriz annem. Bunu şeye dökem. Kartonun üstüne. Doldu araba.
Yandı mı İbrahim?
Yandı.
Şöyle ateşimi yaktım. Hemen biraz süt aldık geldik. Benim e, bu sütü ne yapacağız?
Ne yapacağız bu sütü?
E, gölemez yapacağız.
Onu, onu söylemedin. Şimdi süt pişiriyorsun sanacaklar.
Süt pişirmiyorsun, gölemez yapacağız. Bugünkü menümüz gölemez. E, bunu eskiler bilir. Kaynanam usulü. Rahmetli kaynana çok yapardı bunu. Annem de yapar. E, Yörüklerin ana yemeği diyelim. Gölemez. O orada e, ısınsın.
Gölemez nasıl yapılır?
Gölemez nasıl yapılır? He, gölemez yapacağız bugün. Bugünkü menümüz bu.
Şekerin nerede?
Şekerini piştikten sonra katacağız.
Hı, tamam.
Ee, eğer katarsak şekerini şimdi o zaman dibine biter.
Tamam.
Tencerenin dibi yanar. Şöyle yufkalarımı da getirdim.
Tamam.
Bir kiloya yarım yufka. Ortadan böldüm yufkayı yarısı. Güneşte de iyice çıtırdamış. Süt çiğ. Şimdi so süt soğuk pişmedi. Öyle kaçacağız. İkisi beraber pişecek. Daha tutuşuvermedi annem de.
Tutuşmadı.
He, tutuşuversin diye. Şunu ovalayayım da ben yakarım onu.
Çok küçültme istersen.
He?
Çok küçültme.
Küçül diyorlar.
Öyle mi?
He, e Bengil küçüldürdü. He. Sen dirili seviyorsun biliyorsun.
Yani fark etmez.
He, yufkamız bu.
Nasıl yapılıyorsa.
He, şimdi bunu içine böyle katacağız. Dışarıda bir şey ya, içine hemen toyan düşe koyuyor.
Ya ateşin şeyi de düşüyordur.
He, olsun bir şey olmaz. Ebelerimiz, dedelerimiz bundan vakit geçirirdi önceden. Bismillahirrahmanirrahim diye ekmeklerini katam. Sıcak yenir bu soğutmadan.
Sarıdan bir tane diye.
Şöyle kaynamaya başladı. Usul usul köpükleniyor kıyılarından. Odun ateşinde olduğundan e, ne olursa olsun hemen çabuk pişer, bir de lezzetli olur. Süt, yoğurt üyütmek için süt olsun. E, böyle şeyler olsun. Tabii herkesin imkanı yok, yapamaz. E, biz köyde olduğumuz için odun ateşini tercih ediyoruz. Hem kokulu oluyor. O ekmek ona iyi gelecek. Şekerini daha koymadım. Çanaklarımı da getirdim yanıma. Hemen olur zaten. Şimdi piştiği belli. Nasıl köpürüyor. Çok lezzetli olur bu. Ee, güllaç diyorlar değil mi ona, beyaz ekmek?
Ha, güllaç.
Ha, o, o, o gibi olur tadı. Ona benzer ama bu kendi yufkamızdan olduğunda hemen bak kaynadı. Biraz daha kaynasın, indireceğim.
Şekerini indirince kaçacağım.
Ha, indirince kaçacağım dibine bitmesin diye. Ee, ebelerimiz yörük çadırında hep bunu yaparmışmış önceden. Geçi sütünü sağıp.
Küçükken biz babaannem yapardı.
Hı hı. Hı hı. İbrahim kim o? Bak İbrahim bak. Böyle kaynadı şimdi bu. Babaannem çok yapardı. Benim ebem, e, babaannem, anneannem de çok yapardı. Şimdi artık bunu alabiliriz. Şimdi bunu indirme vakti geldi galiba. Bismillahirrahmanirrahim diyem. Tenceremizi ocaktan indirem. Tutaç. <laughs> Şöyle şekerini de katam. E, şekerini ölçüsünü bilmiyorum. Söylediğim gibi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bunun yarısını katacağım. Yeterli gelir o bize. Biz e, bir su bardağı katmış oldum. İki su bardağıydı o.
Bir kiloya bir su bardağı katmış oldum. Şimdi bunları tabaklayabilirim.
Şekeri bir erisin.
Heh, şöyle hemen karıştırdım ya. Erimiştir zaten, sıcak ya. Çok lezzetli olur. Deneyin bunu. Eğer imkanınız varsa. Bir kiloya e, yufkanın büyüklüğüne küçüklüğüne de göre olur. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Gerçekten çok lezzetli olur. Abartmıyor. Yapabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim.
Güllaç gibi işte.
Güllaç ama plastik gibi yufkası. Bu öyle olmaz.
Ha, tabii canım.
Bu böyle ağzına aldığın zaman e, o kadar lezzetli olur ki. Şöyle tenceremden boşaltıveren anneciğim ben bunu. Hah. Ocaktan indirdikten sonra koy şekerini dibine tencereniz. O zaman çok bitmez. Şöyle üç kişiyiz zaten. İbrahim'e çoğunu katayım. <laughs>
Teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ee, yapıp deneyin, gerçekten güzel oluyor. Ee, lezzetli bir tatlı. Tatlı yani bu. Hem de sağlıklı. Az bir ekmek, biraz sütünüz varsa bu tatlıyı çocuklarınıza yapın. Çünkü bizim çocuklar çok seviyor. Çok yıllar, belki asırlık bir tatlı bu tatlı. Çünkü biz ebelerimizden öğrendik. Onlar da ebelerinden öğrenmiş.
Tatlı niyetinde değil. Onlar yoklukta yemek niyetinde yiyor.
Ha, yoklukta tabii. Yoklukta doğru anneciğim.
Biz şimdi tatlı niyetine sütlaç gibi düşün öyle yiyoruz ama.
Şöyle yerlerdi onlar rahmetlik. Banana.
Ekmek ekmek banarlardı.
Yufka banana. He.
Evet.
Şimdi göstersem hakkınızı helal edin. Bunu böyle yufkayı bana giderlerdi. Bunu böyle banak yerlerdi. Tabii yokluktan da öyle. Şöyle hemen içeriye geldik. Çayımı demlettim. Ee, İbrahim anne bir de muska ediver dedi. Bir de muska edeceksin şimdi. Tarhana muskası.
İbrahim gölemez de doymaz.
He, severiz de e, muska da yiyen dedik. Muskayı da severiz. Aslında bunu normalde karıyorduk. Bugün karmadan şöyle hemen ekeleyip tarhanayı içine. Bizim muska güzel olur. Şöyle biraz yağ. Zeytinyağı, tereyağı ne varsa evinizde kullanabilirsiniz.
Böyle kolay iş yapıp veriyor, muska yapmıyor. Şöyle tek tek pişireceğim ben onu. Şunu da yapayım, öyle pişireyim.
Bugün kolay iş yapıyor, muska yapmıyor mu?
He, muska öbürü gibi çevire çevire yapıyorsun ya.
Ha ha ha.
<laughs> Onu dedim ben. <laughs> He, üçgen muska o aslında bizim.
Üçgen.
Bu basiti gani. Hemen oluversin de yiyem acıktık diye. Ee, tarladan geldik dediğim gibi acıktık. Hemen oluversin dedik. Çayı da demlettim nasılsa. Hemen gölemezler de soğumadan. Normalde karabilirsiniz. Karmadan da çok kokulu olur bu. Karmadan da hemen sevgi dünyası karmadan edivedi böyle. Hemen hemen ben bunu ocağa alayım. iki iki pişireyim. Sen bak buna İbrahim.
Tamam.
<laughs> Çay demledi. Vallahi sana çay kattım mı hatırlamıyorum.
Katmışsın da yarım ya.
He. Yarım mı sanmışım? E, annen haklı işte öyle. Doldurmayı unutmuşumdur ben onu.
Altını silseydim.
He, akıl mı edi? Neden yarım bu biliyor musun sen?
Hı.
Ee, kettle'da suyu az koymuşsun. O da hemen kaynadı. Sen de çağırıverdin beni.
Hı. Hı.
Ondan yarım oldu bu. Dedim kaynayınca katıverin diye unuttum işte. Heh. Bu burada pişsin. Sellimizi üstüne kıyma koyalım. Hemen kızarır zaten. Altına tavanı hiç yağ etmedim. Yağsız ediyorsun. İçine ediyorsun yağı sadece ben. Edersen de güzel olur aslında. İçinde yağ var ya. Onun için öyle. Gece üçte kalktık. <laughs> Ee, öyle tütün işi öyle annem.
Yorulduk.
Erken kalkıyor.
Ben aynı zamanda video çekiyoruz. Şimdi ben video çekmesem yatıyor olacaktım.
Yatmıyor olacaksın. Ya yardım ediyorsun annen işte iyi ya.
İşte diyor muyum video çekmiyor olsak şimdi sen de çekmiyorsan sen de yatıyor olacaktın.
He. He canım. Olsun bakalım.
Geldik yemek yapıyoruz.
Tütün işi öyle.
Göleme, gölemez yaptık size.
Göremez yaptık, iyi oldu.
Şimdi yiyeceğiz, içeceğiz, birazcık uyuyacağız. Sonra tekrardan
Ne? Tütüne gidiyoruz, tütüne. <laughs> Olsun olsun da beni de koyayım. Getir annem. Tavayı mı getir? Hah. İyi kızardı mı? Dur şuradan su. Sıcak elimi yapmayayım. Şöyle muskamız.
Oh, mis gibi koktu.
Tarla muskamız. Güzel olur.
Onu indir, şunu da pişirelim.
Tamam, pişiren biri kaldı zaten. Yağsız, içi yağlı sadece. Gölemezdi.
Ver.
Sofra hazır. Hah, annem bak koy sen. Ben şöyle bardaklarımızı hazırlayayım. Yakabilecek misin?
Çayımız da hazır. O da kızarıversin. Çayımızı da getireyim. Şöyle.
Babama koyma.
He, o gelmezdi kayınta.
Biz çay koyalım.
He, içeri.
Sofra babamı beklesin.
Hı hı. Şuradan çatal çıkarayım hemen.
Çok sevdim.
Yakarız ama.
Çayını koy o zaman.
He. He.
Kapanışını yapalım.
Tamam yapalım. Katayım mı?
Demsiz olmuş çayın.
Bensiz mi olmuş? İyi ki şükret ki demin çay katmışsın. Ben ona çay katmamışındır diye bir üzüldüm. Biz dağdan geldik mi çay içmeyi çok severiz. Sen çayını buraya koyun İbrahim. E, bir videonun daha sonuna geldik. E, videolarımı beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz. Hep puanlarınızı verirseniz sevinirim. Ee, Instagram'da da takip edebilirsiniz beni. Instagram hesabım da Sevgi Dünyası. Biz biraz dinlenem gali. Ee, akşamüstü bir daha tekrar tütüne gideceğiz. Şöyle gölemezim de bir güzel oldu.
Şey de söyleyeyim.
Niye?
Yorumlara
Şöyle. Kıvamı bu.
bazen geç cevap verebiliyoruz. Bazen
Şöyle. Heh.
cevap veremeyebiliyoruz yoğunluktan dolayı.
O işte bakamıyoruz, yetişemiyoruz.
Evet.
Ondan.
Gördükçe yorumlara cevaplıyoruz.
He.
Yanlış anlamayın.
He, kusura bakmayın ondan ötürü yani bizi yetişemediğimizden tarla işlerinden dolayı. Bunu yapan bilir, yapmayan bilemez tütün işini. Çünkü bu sezonluk olduğu için her gün gitmek zorundayız biz.
Sadece tütün de değil. Bak kekiğe gidiyoruz, üzüme, bağa gidiyoruz, arpa buğdaya gidiyoruz, tütüne gidiyoruz.
He. Kekik var he. Yarın güzün bağ bizim. Evet. İş çok.
İş çok. Bahçe, bahçe var, bahçe.
Köyde bahçe var he. Köyde iş bitmez ki.
O yüzden yoğunluktan dolayı yazın.
He.
Yorumlara çok cevap cevap veremiyoruz, dönemiyoruz.
Dönem veremiyoruz. Kusura bakmayın.
Yanlış anlamayın. Siz yorumlarınızı yapın.
He. He, bekliyoruz yorumlarınızı. Ee, hoşça kalın, sevgi dünyasında kalın. Kendinize iyi bakın.
Hadi, hadi bay bay.
Hadi al annem çayını. Heh.
Bir gölemezimden bir yiyeyim.
İyi, çok güzel olmuş. Baksana bir. Şöyle ha. Bak. Kıvamı bu.
Sütlaç gibi olmuş.
Çok güzel olur tadı. Bunu banana yer, ebengil.
Biliyorum.
Hı hı.